Robot Kedi ve Kaybolan Şehir. Bir zamanlar uzak bir gelecekte, paslanmış bir dünyada küçük bir robot kedi yaşardı. Adı Nexi. Nexi, eski şehirlerin kalıntıları arasında dolaşır, kaybolmuş enerjileri bulup yeniden hayat vermeye çalışırdı. Bir gün rüzgarla savrulan eski bir harita parçası buldu. Haritanın üzerinde parlak bir sembol vardı. Kaybolan şehir, enerjinin kalbi. Merakla yola koyulan Nexi, yıkılmış gökdelenlerin gölgelerinde yürüdü. Uçan dronlardan kaçtı ve parlak mavi bir enerji izi takip etti. Yol boyunca mini robot kuş dostu Mino ona rehberlik etti. Ama şehre vardıklarında dev bir güç muhafızı robot karşılarına çıktı. Nexi korkmadı. Mino'nun yardımıyla muhafızın kalbine dokundu ve şöyle dedi: "Ben enerji çalmaya değil, yeniden ışık getirmeye geldim." Bir anda şehrin tamamı aydınlandı. Karanlık binalar yeniden parladı, gökyüzü maviye döndü. Nexi gülümsedi. Her kayıp şehir biraz cesaretle yeniden doğabilir. Ve Nexi'nin gözlerinde bir yıldız parladı. Yeni maceraların sinyaliydi. Masallarımızı beğeniyorsanız ve bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki masalımızda görüşmek dileğiyle.